Osmangazi Belediyesi dar gelirli vatandaşların uygun fiyatlı ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmeleri amacıyla ilçede kent lokantası ve genç kafe hizmetlerini artırıyor. Osmangazi Belediyesi yeni kent lokantası ve genç kafeyi Soğukkuyu Mahallesi'nde hayata geçirdi. Soğukkuyu Mahalle Muhtarı Ali Taş'tan destekleri için Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür etti.
Daha bu bir başlangıç arkadaşlar diye düşünüyorum. Ben Erkan Başkanıma güveniyorum. Sırada sağlık ocağımız var. Sırada Pusmek'imiz var. Sırada bu mahallenin güzelliği için ne gerekiyorsa yapılması için ben şahsım ve ailem, azalarım, Soğukkuyu Mahalleli olarak biz başkanım size destek vermeye hazırız. Sizler bize desteğinizi zaten hiç esirgemiyorsunuz.
Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın da Bursalıların kent lokantalarını sevdiğini ve çok sayıda vatandaşın faydalandığını belirtti.
Ekonomik şartların bu kadar ağır olduğu, enflasyonun artık durdurulamadığı bir dönemde yurttaşlarımız için de bir nebze olsun nefes alma imkanı doğuracağını düşünüyoruz. Haziran ayında açtık. Bugüne kadar 200 bine yakın yurttaşımız burada yemek yedi, genç kafeye uğradı, kütüphanede ders çalıştı, dünya klasiklerinden kitaplar okudu ve Osmangazi Bursa'nın kalbinde her anlamda hizmet etmeye devam ediyor. O zaman da söyledik, anlayışı değiştireceğiz diye ve bir bir bu anlayışı değiştirmek adına hizmetlerimiz devam ediyor.
Başkan Aydın, Ramazan ayında da iftarların yapılacağını duyurdu.
Burada da Ramazan ayında iftarlarımız olacak. Talebe göre iftardan sonra Genç Kafe hizmet vermeye devam edecek.
Erkan Aydın ayrıca kent lokantalarının isimlerinin hepsinin aynı olacağını duyurdu.
Artık isimleri kent lokantası olarak açacağız. Genel merkezimizin direktifleri bu yönde. Kent meydanındaki halk lokantasında kısa zamanda tabelasını kent lokantasına çevireceğiz.
Konuşmaların ardından Başkan Aydın önlüğünü taktı ve misafirlere kendi elleriyle kahve yaptı.